Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dilan videosu çekiyoruz.
Evet, bugün slime videosu çekiyoruz. Yine bir slime videosuyla karşınızdayız. Bu videoda Pause Slime Challange yapacağız. Arkadan...
Dilan Dalış. Evet.
Evet, Pause Slime Challange. Arkadan bizi yönetecekler ve mesela bana dur deyince Ertuğrul benim tabağıma istediğini dökebilecek. Ertuğrul'a deyince de ben ona dökebileceğim.
Evet.
Bir de uyu olacak. Bana uyu dendiği zaman ben gözlerimi kapatacağım. Ertuğrul benim tabağıma dökecek. Ertuğrul'a uyu dendiğinde de o gözlerini kapatacak, ben dökeceğim. İlk önce slime jelleriyle başlayalım. Arkadaşlar biz baktık ki çektiğimiz tüm slime videolarında aynı renkler oluyor. Bu yüzden bu sefer çok farklı renkler aldık. Hangi renkleri istersin?
Kırmızıyla turuncu, kırmızıyla turuncu.
Tamam, kırmızıyla turuncu Ertuğrul'un, sarıyla yeşil de benim. Hemen sıkalım mı kaşıklarımızı çıkarıp? Hadi bakalım. Direkt şöyle bence burasını çıkaralım, hemen dökülsün. Hop.
Rabia dur.
Durdum. Ertuğrul benim tabağıma istediğini dökebilirsin şu an. Ay dur, böyle kaldırayım bari. Benim tabağıma istediğini dökebilirsin.
Bitmiş.
Hadi ama bana dökmen lazım. Bak beni devam ettirecek birazdan. Sen hala bana bir şey dökmedin. Evet, bir şeyler alıyor ama. Sen getirene kadar yeşil boya aldı arkadaşlar. Sen getirene kadar beni devam ettirecek. Hadi. Ha, yeşil slime jeline de güzel olur aslında. <laughs> Sen dökeceksin ama. Bak devam ettirecek birazdan, hadi. Sen pek anlamadın galiba bunu.
Ki bu bitmiş.
Hadi Ertuğrul.
Rabia devam et.
Oh be, sonunda. Hadi şimdi kendi tabağına bir şeyler dök. Turuncu slime jelini dök hadi. Ben daha yeşili dökemedim. Ay. Açabildin mi?
Evet.
Dökülsün. Yine renklerimiz birbirine yakın olduğu için aynı renkler falan çıkacak. Pek karışmadı.
Turuncuyla kırmızı aynı değil mi?
Evet, turuncu biraz daha açık ama.
Renkli.
Hadi bakalım şimdi ne koyalım? Aa, slime jellerimiz var daha ya, ben onları unuttum. Şimdi sarı slime jelini sıkayım.
Ertuğrul uyu.
Ertuğrul uyu. Bırak elindekini, kapa gözlerine. Uyu dedi. Kapa gözlerine. Ay.
Bakın burada bir şey
Ertuğrul uyan.
Ya düşmedi ki bu. Heh. Tamam kalk Ertuğrul. Sakın kötü bir şey dökme dedi arkadaşlar.
Çok iyiymiş.
Çok mu iyiymiş? Diş macunu slime'ı bozuyor ama.
Hadi. Benimki yeşil olacak, belli oldu.
Rabia don.
Ertuğrul benim tabağıma bir şeyler dök hadi. Ben çekeyim bunu. Hadi benim tabağıma bir şeyler dök şimdi. Ben durdum. Ne dökeceksin?
Bir dakika dur.
Bir dakika durdum.
Turuncuyla pembeyle mor benim.
Bir sürü boya getirdin sen. Ama ben dökmeyeceğim ki, senin şu an benim tabağıma bir şeyler dökmen gerekiyor.
Turuncuyla kırmızı benim.
Rabia devam et.
Benim tamam.
Sen getirene kadar ben devam ettim. Ben buna birazcık aslında ne katayım?
Bunu açamadım.
Yine yeşil boya katacağım. Bir dakika. Mavi katacağım ya. Mavi katayım. Mavi boya katacağım.
Abla ben de turuncu ve kırmızı ekleyeceğim de açamıyorum.
Ay. Çok katmayalım Ertuğrul boyaları, sonra kokuyorlar bir de slime. Hadi al o zaman.
Ne yok?
Dök bakalım. Ben bunu çok seviyorum ya duş jeline.
Ertuğrul don.
Don Ertuğrul, don don don. Sıkamazsın şu an, bekle. Ne koyabilirim ki? Kolonya koyayım, ne yapayım? Bayağı koydum. Of, slime'ı kötüleştireyim mi? Dur, sana daha devam et demedi, bekle.
Ertuğrul devam et.
Ya. Ben bundan çok azıcık daha koyayım. Tamam.
Takamadım.
Ne koyayım, ne koyayım? Şunu koyayım. Neymiş bu? El kremi.
Rabia uyu.
Ertuğrul şimdi benim tabağıma bir şeyler dök. Döküyor musun? Göremiyorum ama.
Hala arıyorum.
Sen yine boya mı alacaksın?
Hayır.
Hadi dök bir şeyler. Dökmedin mi?
Bir şey aldım elime.
Ben hala uyuyorum. Hadi dök benim tabağıma. Nerede? Benim tabağıma dök hadi. Hadi. Döktün mü?
Rabia uyan.
Oh. Oh. Kendine de döktü kalanını. Yani yeşille altın rengi güzel ya. Bir şey olmaz, o kadar da kötü değil. Değil mi? Sim yani sonuçta.
Evet. Daha dikey yani daha büyük olmasını istedim Dilan'ı.
Slime'ımın daha büyük olmasını istemiş sadece. Hadi gel şimdi. Sıvı sabun sıkayım birazcık.
Ertuğrul uyu.
Ertuğrul uyu. Uyu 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 sana ne sıkayım? Bulaşık deterjanı. Evet, bayağı ben Ertuğrul'un slime'ını mahvedeceğim galiba.
Ertuğrul uyan.
<laughs> Olmaz dedi direkt. Mahvedeceğim deyince direkt olmaz dedi arkadaşlar. Ben buna mavi boyayı biraz az kattım. Çok azıcık daha atacağım.
Yok.
Benim de alttaki şey
Ya da çok atmasam mı acaba? Çünkü diğer slime'larla da aynı renkler olsun istemiyorum. Hadi dök buradan bir şeyler al. Diş macunu şimdi kendime dökemem. Oturup alsana.
bunu dokuyacağım.
Kolonya acaba nasıl olur? Evet bu çok şey oluyor.
Ben de
Fışkırtın.
Rabia don.
Ya bana dökmen lazım hemen bir şeyler. Hemen al bir şey dök.
bunu da dökmedim ki.
Ben dondum şu an, benim tabağıma dök hadi.
Rabia devam et.
Evet. Evet sen dökene kadar arkadaşlar ben devam ettim.
Ertuğrul don.
<laughs> O ne yaptın?
Ertuğrul uyan.
Full duş jeli yaptı arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Slime'ı hep duş jeli oldu.
Evet.
Hadi şimdi. Ne koyalım? Ben her şeyi koydum. Bir de şundan koyayım çok azıcık. Ne oldu yine kalktın ama bir şeyler arıyorsun galiba.
Ertuğrul uyu.
Uyu Ertuğrul gel buraya uyu. Ay.
Daha bir şey dökemedim ki.
Evet. Daha bir şey dökemedin mi? Senin slime'ın çok büyük oldu. Benimkinden de büyük oldu.
Kim çekmek diyor dokuyacağım.
Ama diş...
Ertuğrul devam et.
Zaten hiç durmadı ki o. <laughs> Ama diş macunu slime'ı bozuyor. Çok koyma. Ben de koymuştum zaten sana. Ay çok koyma sakın. Tamam yeter onu. Tamam yeter.
Rabia don.
Sakın bana diş macunu koyma. Hadi bana bir şey koyman lazım şu an.
Tamam.
Sen oradan gidip bulup da dökene kadar. Geçiyor zaten ben. Harekete geçiyorum. <laughs> Ay boraksa suyumuz devrilecek. Senin bana dökmen lazım ama onu.
Tamam.
Ay yeşile kahverengi boya katacak arkadaşlar. Sonra da bence yapmaya geçelim.
Açamadım.
Dur açayım ben.
Rabia devam et.
Evet. Devam ediyorum. Dökemezsin şu an bana. Bence yeterli. Slime'larımızı yapmaya geçelim bence.
Tamam.
Hadi karıştır bakalım. Evet. Aa benimki çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Benimki daha güzel ama.
Evet seninki daha güzel. Arkadaşlar Ertuğrul bana sim kattı ya. Yeşilin içinde altın rengi sim gerçekten çok güzel oldu.
Daha büyük olmasını istedim, daha büyük oldu.
Evet daha büyük olmasını istedi, daha büyük.
Ama benimki daha büyük oldu. İkimizin de daha büyük oldu.
Evet ikimizin de daha büyük oldu.
Çünkü ben kırmızıyla turuncu.
Bence boraksı sularımızı katalım. Dur seninkini ben birazcık karıştırayım mı? Aa diş macunları. İkimiz de kattık ya sana diş macunu, tam karışmıyor.
Evet, karıştıralım iyicene. Seninki çok sıvı oldu. Tutar mı bu?
Evet.
Evet. Daha önceden olmayan renkler yapmış olduk en azından, değil mi?
Evet.
Bir kırmızımız yoktu. Hep mavi, mor ve pembemiz vardı hep. Hadi gel şimdi boraks sularımızı katalım.
Ben kendim atacağım.
Bekle dur.
Ben kendim biraz.
Ben bunları bir karıştırayım önce. Çok koyma ama, tamam mı? Koy birazcık. Hadi bakalım. Oo, sen bu kadar yavaş koyarsan 2 saatte anca olur bu. Hadi ben koyayım mı sana biraz da? Şimdi ben koyayım mı? Koydurtmuyor. Ben koyamıyorum. Hadi tamam, biraz karıştıralım şimdi. Sonra olmazsa daha koyarız.
Daha güzel oldu benim sanki.
Evet, daha güzel oldu seninki sence.
Oldu benimki.
Oldu mu seninki, daha karıştırmadın.
Aa, elim.
Elini niye soktun? Seninkine daha boraks gerekiyor. Evet, seninki çok sıvı kaldı.
Evet. Ama oluyor.
Evet ama oluyor arkadaşlar.
Benim dilamim tutmak üzere.
Daha olmadı bile ama. Benimki tutmaya başladı ama dur seninkini de karıştırayım mı ben? Bence arkadaşlar biz biraz daha boraks sularımızı falan katalım, hazırlayalım ve burayı boşaltıp öyle gelelim. Evet arkadaşlar, biz slime'larımızı hazırladık ama daha doğrusu hazırlayamadık da. Çünkü Ertuğrul çok duş jeli koyduğu için, fakat benimki neden olmadı anlayamadık ama yani tutmadı, çok katı oldu sonrasında çok...
Ve anne seni çok özledim.
<laughs> Arkadaşlar dedi ki anne seni çok özledim. Evet, ben devam edeyim. Arkadaşlar başta... Ay, yine koptu. Başta çok sıvı oldu. Borakslı su kattık. Çok katı oldu. Diş macunu kattık. Çok sıvı oldu. Sonra borakslı su falan böyle dönüp durdu yani. Bir türlü ayarlayamadık.
Yapışıyor bence birbirine.
Yapışıyor mu sence birbirine?
Evet.
Aa, bak benimki de yapışıyor. <laughs> Böyle ayırınca sonra birbirine yapışıyormuş. Yani şöyle ki Ertuğrul'un slime'ının iki güzel yönü var. Onlar, ver bakayım, biraz büyük oldu ve rengi güzel oldu. Zaten ne kadar uğraştı. <laughs> Evet, slime bu arkadaşlar. En azından benimkiyle oynanıyordu.
En azından benim de daha güzel arkadaşlar.
En azından onunki daha güzel arkadaşlar. Yani bu benimkinden daha güzelmiş. Şöyle göstereyim. <laughs> Arkadaşlar Ertuğrul'un slime'ına o kadar çok uğraştık ki böyle borakslı su, diş macunu falan dediğim gibi.
İçin
Yani renginden anlarsınız zaten, yine de olmadı. Kırmızıydı, şimdi pembe oldu.
Bakar mısınız? Slime. <laughs> Değil mi?
Bu ne?
Bölmüyorum. Tamam. Hemen birleştiriyorum hemen. Birleşmiyor ki.
<laughs> Ben yapayım.
<laughs> Al bakalım. Ya benimki de açılmıyor.
Of.
Bu kadar. <laughs> Ama en azından böyle oynanıyor. Sıkılıyor. Değil mi?
Benim de daha tatlı kırıyor.
<coughs> Ay çok koktu burası arkadaşlar. Biz o kadar şey uğraştık ki bunlara, o kadar şey kattık ki. Ama olmadı tabii ki ne. Hadi videoyu kapatalım mı?
Evet.
Ne diyoruz?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de videomuzda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.